Bu ne felaket sıcak ya. Biraz serinlemek için denize mi gitsek he?
Çok doğru diyorsun. Hadi gidelim.
Sebastian Szymanski. Şampiyon Fenerbahçe. En büyük Fenerbahçe.
Deniz bile serinletmedi beni.
Başka ne yapabiliriz ki?
Gel gel. Dünya falan yokmuş. Bu ne sıcak ya?
Gel gel, başka bir fikrim var. Elektrik gidecek zamanım buldu ya.
Bu sıcağa karşı başka bir şey bulmalıyız.
Buldum. Dışarıdaki kafelerde klima yok mu? Gidip oturalım. Soğuk su içsek yeterli.
Bak bu mantıklı. Biz iki tane su alalım.
Arkadaşımızı bekliyoruz. Şimdilik başka bir şey almayacağız.
1 hour later.
Geliyor, yoldaymış. Biraz daha bekleyelim.
2 hours later.
Çık lan dışarı!
Senin yüzünden kovulduk ya.
Asıl senin yüzünden kovulduk.
Anlaşıldı. Bu sıcağa karşı gelmek imkansız. Eve gidip uyuyalım hadi.
Ya git başımdan, git. Uyumaya çalışsak uyuyamıyoruz. Dışarı çıksak güneşten yanıyoruz. Söylesenize, bu yazın neyini seviyorsunuz? Size diyorum. Alo! Yazı sevenler. Nesini seviyorsunuz bu sıcağın?